Bir toplumun ayakta durması için en önemli unsur olan aile mefhumunun yıkılması, ortadan kaldırılması, o toplumun içeriden çökertilmesi ve kolay kontrol edilebilmesi, kolay hükmedilebilmesi bakımından çok önemli. Bu nedenle kendileri dışındaki toplumlarda, ülkelerde aile yapısını ortadan kaldırmamız lazım diye düşünüyorlar. Aile yapısını, birliğini bozup dağıttıktan sonra sağlıklı bir toplum yapısı da sekteye uğrayacak ve ülkeler kolay yutulacak lokmalar haline gelecektir. Kolay yönetilebilecek, kolay hükmedilebilecek ülkeler haline gelecektir. Bu noktada CEDAW, İstanbul Sözleşmesi gibi uluslararası sözleşmeleri devletlere dayatmaktadırlar. Bu uluslararası sözleşmelere imza atacaksınız. Kendi iç hukukunuzu buna göre düzenleyeceksiniz. Zaten iç hukuk bunlara uymasa bile uluslararası sözleşme iç hukukun üstünde olduğu için burada bizim yazdığımız maddeler, kurallar geçerli olmuş olacak. Ancak her zaman yaptıkları gibi bunun üzerine de bir kılıf örtüyorlar. Bu planlarını da bir kılıfla saklıyorlar. Diyorlar ki efendim biz kadını korumak için bunu yapıyoruz. Biz şiddeti önlemek için bunu yapıyoruz. Aynen Irak'ı işgal ederken biz demokrasi ve özgürlük götüreceğiz oraya. Kur'an-ı Kerim'de, ayetlerde bu bahsediliyor. Derler ki hayır biz ifsad edici değiliz, biz ıslah ediciyiz. İyilik yapacağız derler ama arkasından ifsad ederler. Kur'an-ı Kerim'de de işaret edilen bu gerçekte olduğu gibi hayır biz ıslah ediyoruz, kadını koruyoruz, şiddeti önlüyoruz, kadın erkek eşitliğini sağlıyoruz, adaleti tesis ediyoruz derken aslında bunlarla sinsi bir şekilde aile yapısının yıkılması için çalışıyorlar. CEDAW Sözleşmesi ve İstanbul Sözleşmesi'nin arkasında dünya Siyonizmi vardır. Bu çok açık bir gerçektir. Ve İstanbul Sözleşmesi doğrultusunda çıkarılan 6284 sayılı kanun da aile yapısının bozulması ve yuvaların yıkılması için düzenlenmiştir. Bu kanunun İstanbul Sözleşmesi doğrultusunda çıkartılmasının ispatı 1-2A maddesinde belirtilen gerçeklerdir. Bu kanunun uygulanmasında İstanbul Sözleşmesi'nin prensiplerine özellikle uyulacağı belirtilmiştir. Yani 6284 sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi'nin bir ürünüdür. Bu kanun sebebiyle Adalet Bakanlığı Adli Sicil İstatistik Genel Müdürlüğü'nden elde edilen resmi verilere göre son 5 yılda 1.973.000 baba evden uzaklaştırılmış. Yani yaklaşık olarak 2 milyon aile ve dolayısıyla yaklaşık 10 milyon insan bu garabet kanun yüzünden mağdur olmuştur. 2 milyon yuva yıkılma noktasına gelmiş, çoğu da yıkılmıştır. Boşanmalarda patlama yaşanmıştır. Bu kanun yüzünden kadına şiddet daha çok artmıştır.
Bu uygulamalarda çünkü en çok kadın ve çocuklar mağdur olmuştur. Delilsiz, beyana dayalı olarak babanın 6 ay, 1 sene evden uzaklaştırılması, babasız çocuklar büyümesine yol açmış, kadınlar da kendi başına tek başına kalarak çok daha fazla mağdur olmuştur. Bu verilere göre 6284 sayılı kanun kadına ve aileye ve çocuklara sadece yıkım getirmiştir. Bakınız, 6284 sayılı kanunla birlikte Türkiye'de evlilikler azalıyor, boşanmalar artıyor. Zaten bu amaçla üretilmiş bir kanun dış güçler tarafından, küresel güçler tarafından. 2012'de 6284 sayılı kanun devreye girerken Türkiye'de evlenme sayısı yıllık 603 bin. Kanun devreye girip üzerinden 8 sene geçtikten sonra yıllık evlenme sayısı 487 bin. Evlenmeler yılda 603 binden 487 bine düşmüş. Peki boşanmalar 190 binden 279 bine fırlamış. Evlenme sayısını azaltıyor ama boşanmaları arttırıyor. Kanunun 2'ye 1 B maddesinde şiddetin tanımı yapılıyor. Fiziksel, cinsel, psikolojik ve ekonomik şiddet. Tamamen muğlak, tamamen belirsiz. Bir kere hukukun temel ilkelerinden suçun belirliliği ilkesine aykırı bir durum. Bir şey istedi hanım eşinden. Eşi paramız yok şimdi alamayız dedi. Al sana ekonomik şiddet. Senin saçın hiç güzel olmamış, kıyafetin hiç yakışmamış dedi. Al sana psikolojik şiddet, duygusal şiddet. İspata gerek yok, delile gerek yok. Sadece beyanla babayı evden uzaklaştırdı. Hani suçun belirliliği ilkesi esastı? Kanunun 8'e 3 maddesiyle şiddetin uygulandığı hususunda delil ve belge aranmaz. Sadece beyan esas alınır. Peki hukukun en temel ilkelerinden bir tanesi iddia sahibi iddiasını ispatlamakla mükelleftir ilkesidir. İddia sahibi iddiasını ispatlamıyor. Sadece beyan geçerli oluyor ve bir baba evden uzaklaştırılıp bir yuva perişan ediliyor. Anayasamızın 38. maddesinde belirtilen bir kimse suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar suçlu sayılamaz hükmüne aykırı bir kanundur bu. Anayasaya aykırıdır. Anayasamızın 10. maddesinde belirtilen eşitlik ilkesine aykırıdır. Peki kadın eşim bana şiddet uyguladı deyip eşini evden uzaklaştırıyorsunuz. Peki erkek derse karım bana şiddet uyguladı, onu uzaklaştırıyor musun? Hayır, tek taraflı. Sadece kadının şikayetinde geçerli. Nasıl eşitlik olacak? Kadın erkek eşitliği nerede kaldı o zaman? Aile içi anlaşmazlığı kamu davasına dönüştürüyor. Nasıl? Bir kere şikayette bulundu. Kocam bana şiddet uyguladı dedi. Sonra zaman içerisinde dedi ki ya ben pişman oldum, vazgeçtim. Yalan söyledim. Şikayetimi geri çekiyorum. Hayır. Şikayetini geri çektiği zaman kadının beyanı esas olmuyor.
Şikayet ederken kadının beyanı esas ama şikayetini geri çekerken kadının beyanı esas değil. Kamu davası oldu. Bundan sonra kamu davası olduğu için sen şikayetini ne kadar geri çekersen çek, bu kocayı evden uzaklaştıracağız ve bu yuvayı, bu çocukları, bu aileyi perişan edeceğiz. Ne demek bunun manası? Özel olarak laboratuvarda hazırlanmış bir yasa. Aileyi yıkmak için. Aslında amaç her durumda erkeği cezalandırmak, daha doğrusu aileyi bölmek, yuvayı yıkmak. Yoksa mantıken beyan esassa, tamam şikayette bulundum, sonra da şikayetimi geri çektim, gene beyan esas olsun. Hayır, ikinci durumda şikayet geri çekilirken beyan esas olmuyor. Böyle kanun mu olur? İstanbul Sözleşmesi'nin 10 yıl uygulanması ve bu sözleşme doğrultusunda 6284 sayılı kanun, medeni kanun ve ceza hukukundaki çarpık kanun ve düzenlemeler dolayısıyla, maddeler dolayısıyla evden uzaklaştırmalar milyonlarca, iftira mağdurları milyonlarca, genç evlilik mağdurları, süresiz nafaka mağdurları, çocuk hacizi mağdurları, dünya kadar mağduriyet oluşmuş, aileler perişan edilmiş, erkek ve kadın birbirine düşman edilmiş, gençler evlilikten soğutulmuş ve aynı zamanda boşanmalar tarihte hiçbir zaman olmadığı kadar artmıştır. Neden LGBT, neden feminizm, neden 6284, neden İstanbul Sözleşmesi? Çünkü kadın ve erkeğin çatışmasını ve ayrışmasını istiyorlar. Boşanma ve ayrılma istiyorlar. Aile ortadan kalksın istiyorlar. Üreme ve çoğalma istemiyorlar. Kendileri dışındaki toplumların, insanların neslini sonlandırmak istiyorlar da onun için. Bu kadar açık ve net. Kendi içindeki sinsilikler, tutarsızlıklar, mantıksızlıklar bunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. İstanbul Sözleşmesi'nin uzantısı haksız, hukuksuz, ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı bir garabet halindeki 6284 sayılı kanunun bir an evvel yürürlükten kaldırılması gerektiğini burada bir kez daha ifade ediyoruz.